Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Anne bugün ne videosu çekiyor? Ben önce göstermek istiyorum.
<laughs> Ben de bir selam vereyim mi? Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine birbirinden güzel videolarımızdan birini çekiyoruz. Bugünkü videomuz arkadaşlar Pipet Challenge. Lina Zeynep ve Batuhan başladılar bile. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şurada bir sürü kağıtlar bıraktık.
Bekle şimdi.
Şimdi buradaki kağıtları en fazla <laughs> Lina bir dur bakalım, daha başlamadı.
Evet.
Yapmaya çalışıyor, bekle.
Ama bekle.
<laughs> Batuhan yapmaya çalıştıkça Lina eliyle engel oluyor. <laughs> Şuna bakar mısın? Bu arada şöyle söyleyelim arkadaşlar, bu oyunumuzda hem ödül hem de ceza var.
Evet, ödül 200.
Kazanana ödül 200 TL. Evet, kaybedene de cezamız var.
Kaybedene.
Cezamız da ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
<laughs> Suratına un yiyecek arkadaşlar.
Hayır, bu paradan asla kaybetmem.
Evet, bu cezayı ve ödülü bakalım kimler kendi arasında bölüştürecek. O zaman lafı daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Bu arada arkadaşlar burada videoyu durdurursanız, kanala abone olursanız ve diğer videolarımızın da altına yorum yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. O zaman daha fazla uzatmayalım ve başlayalım.
Videomuza.
Batuhan <laughs> ne yaptın?
Evet.
Hayır, bir saniye. Dur, başlamadı daha.
Daha başlamadım.
Başlamadı daha, başlamadı. Batuhan'cığım <laughs> bakar mısınız? Batuhan'cığım dur, bekle. <laughs> Nefesini boşa tüketme şimdi. <laughs> Evet, şimdi biz Batuhan'ı durdurabildiysek başlamadı, bir saniye. İkisi de başlıyorlar ya. 3 dediğimde başlayacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım, bunlar çok heyecanlı. Başlayalım o zaman. 1, 2, 3 başlıyoruz. Haydi bakalım Lina'cığım, kolun yalnız Batuhan'ın çok önünde. <laughs>
Bu.
Aa, Batuhan çok hızlısın, aferin. Hadi, harikasınız. İkiniz de süper gidiyorsunuz arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Sen istersen şöyle bir tabağını yanaştır. Süper. Harikasınız. Aa, olmadı. <laughs> Bu arada ilk bitiren ve en çok kazanan, en çok kağıdı toplayan kazanacak. 200 TL'yi alacak. Bakalım kim alacak? <laughs> Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Sizce kim kazanmıştır? Kazanacaktır ya da kazanmasını istediğiniz kişi. Bu arada çok hızlısın Batuhan. Gerçekten beklediğimden çok daha hızlı. Lina, ne oldu anneciğim? <laughs> Ne oldu kızım? İnanamıyorum. Şuna bak. Eyvah. <laughs> Nefesiniz yerinde mi? <laughs> Hadi bakalım. Bu son şeylerde bence bayağı bir zorlanıyorlar çünkü. Hadi az kaldı, çok az kaldı. Hadi Batuhan. Elle yok, elle yok. Hayır, hayır.
Anne alamadım ama.
Şuna bak. Alabilir. Şöyle bitirdin.
Bitti.
Tamam, sen bitirdin. <laughs> Şimdi sayacağız arkadaşlar bu arada. Bakalım en çok kağıdı hangisi kazandı? O zaman Batuhan'ınkinden başlayalım. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, <laughs> 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane Batuhan'ın. Bakalım şimdi Linoş'umunki.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
<laughs>
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Aa, inanamıyorum.
Anne.
İkisi de eşit mi? Şaka gibi. Bu kadar mı olur?
Gel.
Çünkü ben iki tane burada kalmıştı, ikimiz de onu aldık.
Öyle mi?
Evet, o yüzden.
He, anladım. O zaman ne yapacağız şimdi? Bir tur daha yapacağız sanırım.
Hayır.
<laughs> Evet, bir tur daha yapacağız çünkü eşit oldu.
Evet. Evet.
Bu defa ne yapacağız biliyor musunuz? 21 ya şimdi ikisi de. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki sadece 21 kağıdı yapacaksınız. Bunları buradaki 21'i alacağım. Sadece 21 kağıtla yapacaksınız. Bakalım.
Tamam.
Dur dur bekle. Başlamadı. Dur. <laughs> Bekle, başlamadı. Önce bir nefesinizi güzelce bir derin nefes alın. Oo. <laughs> Tamam, yeterli. Bence. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hop. Devam ediyorlar. Evet, hadi hadi çabuk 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 çabuk. Lina, Lina, Batuhan, Batuhan. Ben kimi tutuyorum? <laughs> İkisini de çok seviyorum. İkisini de tutuyorum ama kazananı tutuyorum. Ne oldu Lina? Heh. Allah, hadi. İkisi de. <laughs> Ya şuna bakar mısın? Aa, inanmıyorum.
Ama anne Batu beni ittirdi ikisini.
Yapacak bir şey yok.
Anne ama iki tane geldi gerçekten.
İkisi üst üsteydi değil mi? Şimdi sayalım bir daha.
Evet.
Bir.
Bakalım. Sen tamam, sen say.
Ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Anne. Anne. Anne.
8, 9 mu?
9.
9. O halde kazanan
Ha şunu da sayayım. 10.
Anne.
10 da olsa.
10.
Efendim anneciğim.
Ama Batu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kazanan 13'te Batuhan'ın o halde kazanan Batuhan. <laughs> Lina'cığım hazır mısın? Heh. Hazır mısın anneciğim? Batuhan'cığımın 200 TL ödülü var ve Lina'cığımın da tabii ki de cezası geliyor.
Ve yüzüne.
Evet, bu arada arkadaşlar unumuz geldi.
Arkadaşlar şu kumun yüzüne bakın.
Bu şekilde. Şimdi <laughs> Batuhan yüzüne demiştim ama <laughs> yüzünde var. Her tarafı oldu. Yap yap yap. Aa, un savaşı. <laughs> İnanmıyorum. Lina. <laughs> Ya Metehan'ın da ne oldu? <laughs> Lina. <laughs> Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu Batuhan? <laughs> Un savaşına döndü. <laughs> Değil mi? Bu arada arkadaşlar ya, Mete'nin ne suçu var?
Mete anne gel gel.
Lina <laughs> buraya gelir misin? Aa Mete ne oldu? Gel bir anneciğim, gel buraya, gel gel. Hakkını veremedi Batuhan. Hop, kaldır kafanı bir güzelce. <laughs> Kaçıyor.
Bir dakika veriyorum sana.
Kaçıyor. <laughs> Bak şimdi bize. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Anne hadi bana 200 TL kalsın.
Vereceğim şimdi. Lina'cığım bir gelir misin?
Evet, videonun sonuna geldik.
Anne.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir.
Arkadaşlar kalp atmayı unutmayın.
Evet, kalplerinizi bekliyoruz ve arkadaşlar abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir de kalbi tutmayı unutmayın.
Bay bay.